Arkadaşlar, bu sefer de meyve sıralıyoruz. Daha az önce buldum. Şöyle. Ya ama ben bunu sevmiyorum. Altı. Banana. 7. Portakal, orange. Orange. 3. Güzel çünkü. Ya bunun tadı çok kötü. Bu neymiş be? Ama güzel bir şey de 4. Bunu da hiç yemedim. Ya. Aa, mango çıkmadı. Mango güzel ama biliyorum. Ama hiç yemişim de. Ne? Papaya mı? O ne be? Neyse ama kötü gözüküyor. Apple 1. Çileği sevmiyorum birazcık. Cherry yok. Bunu da tamamladık. Bunu da tamamladık biz. Bye bye.